Tekrar merhaba.
Ne oldu ya? Ezgi Özyürekoğlu gecesi mi? Ne bu?
Yok hocam, yok.
Sanat gecesi mi?
Yok hocam değil, hiç değil. Tekrar merhaba efendim. Şimdi ben sunum için çıktım ama dekorumuz benden hızlı davrandı. Biz bazen böyle çok sevdiğimiz programların özellikle televizyondaki bir de biz yorumlayalım istiyoruz. Bu sefer de bir parodimiz geliyor. Bastır Şef gelecek. Gözde, Cemile ve Ecem yazdı. İyi eğlenceler, iyi seyirler efendim.
Evet sevgili misafirler. Bastır Şef ve eleme bölümüne hepiniz hoş geldi. Bugün sizi, bizi beraber yemek yapmak biliyorsunuz, yemek yapmak tavanın altını açıyor.
Danilo, istersen ben devam edeyim.
Evet. Abicim ben tam Türkçe'ye hakim kuramadım abicim. <laughs>
Bardağımı ver on. Ya ne lafını yaptın ya? Al ya.
Ne aranızda kaynatıyorsunuz?
Kime değil, bana mı değil ya?
Sana diyorum, sana, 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 hepinize!
Mehmet Şef, istersen ben devam edeyim. Sen biraz sinirlendin çünkü.
Ama anlamıyorlar ya, dinlemiyorlar bizi ya. Ya bundan antrikot istiyorum, trench coat getiriyor bana ya.
Ama trench coat tereyağla güzel oluyor.
Al işte.
Tamam abicim, sakin ol abicim. Lütfen herkes sakin ol ya. Abicim.
Evet, bu haftaki eleme oyunumuzun konsepti okul kantin lezzetleri. Biliyorsunuz ki okul kantin lezzetlerinde ne var? Efendime söyleyeyim, hamburger var. Sonra sosisli var ve pitos var.
Sosisli var.
Pitos nedir şefim?
Ne diyorsun lan sen? Bastır Şef'e yarışmaya gelmişim. Pitosu bilmiyor musun? He? Sen hiç mi okul kantinine gittin? Çık dışarı Mustafa!
Bir şey demedim, pitos nedir?
Çık! Haddini bil!
Merhaba şefim.
Hoş geldin Mustafa.
He, okul lezzetleri bizim oranın lezzetleri.
Ha, sen Trabzonspor'da yapar mıydın?
He, Yusuf Yazıcı bayılıyor menemene.
Evet abicim, şimdi bilmeyenler için anlatayım. Pitos şöyle oluyor. Pizzayı yapıyorsun. Ondan sonra onu ikiye katlıyorsun. Tost makinesine koyuyorsun, bırakıyorsun. Bakalım ne olacak. Evet abicim.
Evet arkadaşlar, Suna, sen bugün çok sessizsin.
Ben kendime çok güveniyorum şef. Buradaki herkes benden korksun. Ayrıca ben Eda gibi de strateji yapmıyorum.
Yani şefim buradaki dürüstlüğümü herkes biliyor benim lütfen. Yani dürüstlük hakkında kimse yanlış konuşmasın benimle ilgili, öyle sallamasın.
Ne diyorsun sen ya?
Ya bu var ya bu çok fena bu. Bu dokuz gibi karıştırır bu. Karşıya geçer oturur bir de izle nasıl karışmış diye. Seni sevmiyorum ben ya. Sen git Eda.
Ya sevmezsen sevme tamam mı? Kötü kalpli insanlar beni sevmesin Yasin.
Götü kalktı dedi bak bak bak. Buldum. Hayır. Tespit bum. The King yakalar. Bum yakalandın Eda.
Yasin, Yasin. Yasin lütfen sana sadece bir şey söylemek istiyorum. Böyle bir kadına konuşurken lütfen biraz daha centilmenlik, beyefendilik, böyle bir oğul. Yani o kadına karşı söylediğin şeylere biraz dikkat et Yasin. Ne dedi ben de anlamadım, evet.
Karar verdim, Eda'yı bitireceğim. Eda'yı bitirmek için öyle bir tost yapacağım ki Mehmet Şef ilkokul yıllarına geri dönecek. Benim dostluğuma kimse güvenmez ama tostuma herkes bayılır. The King!
Sen kimi ilkokul gününe gönderiyorsun? He? Kimi gönderiyorsun?
Evet, kırmızı takımın kaptanı Suna, mavi takımın kaptanı Rıfat. Şimdi...
Ne kadar süremiz var?
Evet. Arkadaşlar, acele etmenize gerek var. Bir dakikanız var çünkü.
Nasıl yetiştireceğiz ya? Eda, hadi bak sosisleri getir, sucukları çıkar. Ya biraz hızlı ol. Her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Ben söyleyeceğim, sen söylemeyeceksin. Takım kaptanı benim.
Ya senin gibi kaptan olmaz olsun ya. Kaptan dediğim biraz gözünü açacak böyle kabaracak kek gibi. Benim gibi yani.
Ya her yer moloz yığını oldu. Düzgün yapın şu işinizi ya. Rıfat düzgün yap işini.
Sen kendi işine bak Murat. Hayır yani sosisleri yapmayı biliyorum ama sosisli hiç yapmadım. Ondan sonra şey yapmayı, nuggetları kızartmayı biliyorum ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Herkes beni yakışıklı zannediyor ama bununla ilgili hiçbir karşılık almıyor. Niye böyle oluyor ya?
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi yapacağız, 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 yapacağız.
En iyi hamburgeri kim yapacak?
Ben yaparım şef.
En iyi tostu kim yapacak?
Ben yaparım şef.
Bana kim masaj yapacak?
Ben yaparım şef. Ama elime bıçak var, nasıl olacak?
Oo, kafalar gitmiş ya.
Anlamıyorlar bizi, dinlemiyorlar.
Mustafa nasıl gidiyor abiciğim?
Fena değil şefim.
Aa, bak benim annemin bir lafı vardı. Derdi ki aç adama 9 tane yorgan verdiler, adam hala üşüyor abiciğim.
Allah kimseyi açlıkla sınamasın şefim.
Yok onu demek istemedi abiciğim ya. Demirden korkan tren binmesin abiciğim.
Allah aşkına biri şunu atasözlerini öğretsin. Ne diyor hiçbir şey anlamıyorum ya.
Sen neyi anladın bu programda? Kaç bölüm geçti? Çık dışarı! Çık dışarı!
Atasözünü anlamadım.
Haddini bil, çık dışarı!
Ya ben ne dedim? Bir şey demedim ki ben ya. Merhaba şefim.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, süreniz bitiyor. Bitti, eller havaya.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kusura bakma şef, eller havaya deyince birden şey oldu.
Abiciğim biraz sakin ol. Çocuklar azıcık eğlendi değil mi? Öyle değil mi abiciğim? <laughs> Evet. Evet. Tabaklar hazır hadi.
Evet şef.
Ne bu? Bu ne?
Sosisli şef.
Bunlar ne?
Portakal. Süs.
Süs mü bu?
Süs.
Yenir mi bu? Süsü tabağa koymayacaksın demedin mi? Aç ağzını.
Aa.
Aç. Al süs he. Süs. Al. Bakıyorum sakın ağzından çıkartmayacaksın.
Yiyeyim mi peki? Yiyeyim mi?
Isır abiciğim, ısır onu. Isır abiciğim. Evet abiciğim, ye onu güzel. Aferin.
Soğukmuş lan. Biraz tadı biraz bana şey geldi. Kuru geldi. Ama tam anlayamadım. Birazdan anlayacağım. Siz bana bunu paket yapın, ben evde anlayayım ben bunu. Ben evde anlayacağım onu.
Ağzındakini bitirseydin belki anlardın abiciğim. <laughs> Evet, <laughs> bakalım ne? Evet. Bana kalmadı abiciğim. Ben aç kaldım abiciğim. Ama olsun, siz çok emek verdi. Bence gayet güzel oldu abiciğim. Tebrikler. <laughs>
Evet, mavi takıma geçiyorum.
Ha, abiciğim bir tane önce ben bir geçeyim abiciğim. Önce ben geçeyim. 4 gündür hiçbir şey yemedim abiciğim, evet. Evet, bakalım ne yapmışlar. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, gerçekten bu yemek beni düdükledi. Bravo. Siz de biraz düdüklenin abiciğim. Isır bakayım. Evet abiciğim, sen nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet. Biz şimdi kendi aramızda bir karar vereceğiz hangi takım kazandığına.
Evet.
Kazanan takım mavi takım.
Nasıl ya?
Nasıl olabilir?
Nasıl ya?
Nasıl diyorum? Bir de sen diyorsun ya, senin yüzünden oluyor işte ya da. Ya dıkkı, hurşit, bum. Bunların hepsini yakalıyor.
Yasin, Yasin, Yasin lütfen ama centilmenlik bir şey var abiciğim. Biraz daha kadınlara karşı dikkatli ol abiciğim.
Şefin ne diyor sana? Kadınlara karşı dikkatli ol sana demiyor. He? Ne dedi sana şefin? Niye dinlemiyorsun şefini? Neden dinlemiyorsun? Mustafa çık dışarı! Çık dışarı! Çık!
Ben ne yaptım şefim?
Çık! Haddini bil!
Yasin'e kızıyor, beni kovuyor ya.
Merhaba şefim.
Hoş geldin Mustafa.
Evet, şimdi sen takım kaptanı olduğun için yukarı çıkıyorsun. Yasin ve Eda arasında bir eleme oyunu oynayacağız. Geri kalan herkes balkona geçebilir.
Mustafa nereye? Herkes dedi. Sen herkes misin? Sen herkes misin? Çık dışarı.
Ben anlamıyorum. Ben niye balkona çıkamıyorum ya? Merhaba şefim.
Merhaba, hoş geldin. Çık balkona.
Evet arkadaşlar, eleme yemeği konseptisi kahvaltı olacak. Kahvaltıda biliyorsunuz biz böyle domates, biber, yumurta, bir şeyler yeriz. Onun adını ne?
Danilo. Menemen.
Menemen abiciğim, evet. Tam Türkçe'ye hakim kuramadı.
Kuramadı ya. Evet arkadaşlar, menemen yapacaksınız. 3, 2, 1, başlayın.
Hadi başlayın oradan.
Yasin yumurtalar o tarafta, domatesin
Nereye?
Diagonal dön, diagonal dön.
sağında.
Hangi diagonal ben bilmiyorum diagonal.
Arkana dön, diagonal dön, öbür tarafta.
Karabiber. Gelir bana karışmayın, ben kendim bulurum ya.
Ya Eda, ne yapıyorsun Eda ya? Önce yağ kızartacaksın, hiç oldu mu ya?
Ya karışma Murat ya, kafam karışıyor.
Sen ortalığı karıştırınca sorun yok, ben kafanı karıştırınca mı sikinti?
Ya sus.
Ne? Sikinti.
Evet arkadaşlar, son 10 saniyeniz.
Yasin tuz koy, Yasin tuz koy.
Ana, tuzu unuttum.
3, 2, 1, bitti, eller havaya.
Eller havaya dedi şefim.
Ayıp. Terbiyesizlik. Şimdi kayıtlara bakacağız. Eğer hile yaptıysan kayıtlara bakıyoruz.
Bakmayalım.
Bitti dedikten sonra tuz koydun, kayıtlara bakacağız. Bakıyoruz. Eller havaya. Eller havaya. Eller havaya. Şerefsiz.
Ama şefim Eda da hazırlayamadı.
Eda'dan sana ne? Sana ne Eda?
Hayır ben hazırladım şef, bakın. Hemen hazırladım. Sen hile yapıyorsun Yasin. Ben senin gibi hile yapmıyorum. Geçen hafta da Murat elensin diye Murat'ın rokasını Mustafa'nın topuzuna soktu.
Evet şefim, rokalar hala bende.
Ben ne kadar aradım o rokaları ya.
Kim kazandı şef?
Evet, kazananı açıklıyoruz. Kazanan hiç kimse.
Aa, nasıl şefim, o kadar yemek yaptık, nasıl ya?
Evet arkadaşlar, yemekleri yaptınız ama yemekleri biraz eksik yaptınız arkadaşlar.
Hayır ben hepsini tam koydum şefim, bakın.
Hayır, tam koymadın. Sevgi katmadın.
Ne?
Sen de sevgi katmadın. Sen de hiçbiriniz. Hırs gözünüzü bürümüş. Sevgi katacaksınız. Serviste buraya geldiğinizde başlayacak o sevgi. Buraya indiniz, her şeye sevgi katacaksınız. Tamam mı?
Tamam şef.
Şefim siz bu kadar sinirliyken sevgiden bahsetmeniz çok ironik oluyor açıkçası.
Haklısın Mustafa. Çık dışarı!
Ama Mustafa.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyen var mı? Gel bakalım. Yasin Bey. Güzel zillik skeç. Bir çabuk bitti yalnız. Böyle pıt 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 diye bitti. Daha tam karışırken bitti sanki. Yoksa baştan zil alkış alırdı. Çünkü tipler çok doğruydu. Şakalar doğru yerdeydi. Yazarlara bir kere kimdi? Ecem, Cemile ve Gözde'ye alkış.
Ecem, ben
Aferin. Aferin Ecem. Ekibimizin gençlerinden Ecem zillik skeçler yazmaya başladı o ve Fatma. Aferin çocuklar. Niye böyle erken bitti? Ya da çok iyiydi de bana mı erken bitti geldi? Katılıyor musunuz erken bittiğine? Yok, gayet iyiydi diyorum. İşte böyle seyirci severim ya. Yok, gayet iyiydi. Ne olacak? Sabaha kadar oynayacak halleri yok ya. Doğru ama hani bir giriş, gelişme, siz bir şey unuttunuz. Bir şey unuttunuz.
Onu konuşuyor.
Ben bu işin kaç senedir yapıyorum biliyor musun? Bir şey hissettim, siz bir şey unuttunuz. Ne unuttunuz?
Aslında tam...
Hocam.
He?
Yarım sayfa hocam bir şey oldu.
Şimdi oynayın onu.
Tam Evliya'nın yeri. Yapabilir aslında şu anda.
Yap. Evet, sen kameraya dönük konuşmuyor muydun ha?
Evet, öyle bir şey vardı o.
Ben provada demedim mi bu skeç çok, çok kalabalık, çok laf var.
Bir şey daha unuttuk.
Ne?
Ne?
Şey,
Ben şey diyecektim ya.
Aa, kaşara evet.
Bir yere daha...
Ne şakalar var. Biz provada çok eğlendik.
Hocam ikisini yana yana oynadık.
Neyse, biz hiç unutmamışsınız gibi yapacağız. Çünkü seyircimizi gönderdikten sonra o bölümleri çekeceğiz. O bölümler oynanmış ve çok beğenmiş gibi davranın şimdi. Zil diyenler! Çok güzel. Seyircimizin de en az bizim kadar sahtekar olması <laughs> gurur verici bir şey. Helal olsun. Hemen oyuncu oldunuz, gördünüz mü? He?
Şimdi oynayalım mı?
Şimdi evet, seyirci varken.
Tekrar
Aa doğru.
Safa'nın
Şimdi oynayın o zaman. Nereye oynayacaksınız? O bölümleri mi oynayacaksınız?
Daha çılgın oynayalım.
Oynayın tamam. Seyirci de tabii tekrar çektiğimiz zaman biliyorsunuz güldüğünüz yerlerde siz de tekrar gülüyorsunuz. Ama aynı şekilde gülüyorsunuz. Deniyoruz. Bir dakika. Biliyorsunuz tekrar çektiğimiz yerlerde siz de ilk çekilmek gibi gülüyorsunuz.
Biliyorsunuz tekrar çektiğimiz yerlerde. Ne yapalım, oynayın haydi. Nereye oynayacağız?
Şurayı bir alalım.
Şurayı
<laughs> Evliyanın yerini önce.
Mustafa çık dışarı.
Menemen yoktu.
Menemen yok.
Biber de yoktu o zaman, değil mi?
Biberi ben şey yaptım.
Helal olsun çocuklar her hafta 80 sayfa ezberlerken bazen balatayı sıyırıyorlar.
Kuşlar adeta odada bekledi.
Evet.
Yasin'e kızıyor, beni kovuyor. Yasin'e kızıyor, beni kovuyordan sonra.
Bana burada ben tost yedim.
Sen geliyorsun işte orada. Yasin'e
Hocam şimdi kırmızı takım kaybetmiş.
He, kırmızı takım kaybetmiş.
Mavi takımı tebrik edecek.
Tamam haydi.
Tebrikler Rıfat.
Sağ ol.
Hocam. Hocam Evliya yine unuttu.
Yani oyunda. Ha geldi geldi. Bir daha geldi.
Özne yüklem
Hadi bir daha.
Şefim. Yok önce ekmek arası.
Hadi bakalım.
Tebrikler Rıfat, çok güzeldi. Adeta ekmeğin arasına hiç kaşar koymamışsınız. Tam bir okul kantin lezzetiydi. Ekmeğin arasına yani 3 defa kaşar, kaşar, kaşar diye bağırmışsınız. Harikaydı.
Bu konuda herhangi bir yorum yapmak istiyorum. Çek elini. Bu konuda herhangi bir yorum yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilemiyorum. Yani öznem, nesnem, tümlecim her şeyim var ama onları toparlayıp nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Teşekkürler.
<laughs> Şimdi bizi mutfağa.
Şimdi diğer bölüme geçiyoruz.
Evcilik oyunu ya bildiğin.
Tamam buradan oraya.
Tamam buradan oraya. Evet. Oldu Hocam.
Bitti.
Hadi biz balkona
Nasıl bitti? Bu kadar mı?
Evet arkadaşlar.
Balkona.
Buradan balkona gönderdim zaten.
Gidelim o zaman.
Hadi gidin balkona.
Evet gidin balkona.
Hadi gidelim bakalım.
Mustafa! Sen nereye çıkıyorsun?
Ben balkona...
Herkes dedi şefim. Sen herkes misin? Çık dışarı! Haddini bil! Hoş geldin Mustafa'cığım. Geç balkona.
Ya sevgiden bağlı.
Evet arkadaşlar.
Kimse kazanmadı ya bağla final yap.
Tamam bitti, yedik ettik. Kazananı açıklıyoruz.
Ben ortada mıydım?
Bak şuradayım. Ben de buradayım.
Kazanan hiç kimse.
Aa, yaptık nasıl ya? Nasıl? Bir şey mi eksik yaptık?
Arkadaşlar her şeyi tam yaptınız ama bir şeyi eksik kattınız.
Hayır şefim her şey tamdı bakın.
Eksik! Eksik kızım, eksik. Sevgi eksik bunda. Bak.
Sevgi eksik. Bunda da eksik. Sizde hepinizde sevgi eksik. Hırs gözünüzü bürümüş. Yapmayın böyle. Buraya gelirken serviste başlayacak sevginiz. Programa geldiniz, her şeye sevgi katacaksınız. Niye öyle gülüyorsun? Gülme! Sevgisizlik olmaz. Sevgi gerekli.
Şefim siz bu kadar sinirliyken sevgiden bahsetmeniz birazcık ironik oluyor yani açıkçası.
Haklısın Mustafa. Haklısın Mustafa.
Abiciğim, abiciğim, abiciğim. Tamam abi.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Bugün sürekli bunu mu seyredeceğiz diyenler. Bence hiç kesmeyelim, abele yayınlayalım, boş ver. Tamam, güzeldi. Tabii skeçleri yine de tam ezberlediğimizde evliyacığım.
Yok hocam,
Ben yapmadım.
Bir sene önce kim unuttu?
Evet hocam.
Kim en çok bugün unutan kim?
Ben hocam, ben unuttum.
Belki de o çoraptandır kafandaki.
Kolibanda var ya.
Koli bandındandır.
Bayağı koliban.
Güzel ya, bu bir oyunculuk oyunu. Böyle de eğlenceli oldu. Yanlış mıyım?
Doğrusunuz.
Ay canımsın bak. <clears throat> Ben anlamadım bunu nasıl yapacağız. Grip olan var mı? <laughs> Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.